Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün etmek tatlısı yapacağım. Bu tatlıyı daha önceden denedim. Nefis, tadına doyamayacağınız, lezzetli, tam kıvamında bir tatlı tarifi. 1,5 su bardağı şekere 2 su bardağı su ekledim. Ocağa kaynamaya bıraktım. Kaynadıktan 5 dakika sonra altını kapattım. 12 adet ekmeği borcam tepsiye dizdim. Daha önceden yapmış olduğum şerbeti sıcağa geçtikten sonra, ilk sıcağa geçtikten sonra ekmeklerin üzerine teker teker döktüm. Muhallebi için 1 litre süt, 6 yemek kaşığı un, 5 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı nişasta ununu güzelce karıştırdım. Hiç un kalmayacak şekilde ocağa aldım. Kaynadıktan sonra 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağı attım. 5 dakika kaynattım. 5 dakika kaynattıktan sonra ocaktan aldım. Kıvamı bu şekilde olacak. İlk sıcağının geçmesini bekliyorum.
İlk sıcağı geçtikten sonra ekmeklerin üzerine döktüm. Bu şekilde hanımlar. Soğuduktan sonra buzdolabına aldım. 20 dakika beklettim buzdolabında. 1 su bardağı süt artı 1 paket krem şanti karıştırdım güzelce koyulaşıncaya kadar. Koyulaştıktan sonra buzdolabına aldım. 20 dakika beklettim. Ben bir paket attım krem şantiye. Markasına göre değişiyor. 1,5 pakette atabilirsiniz siz markasına göre. Çıkardığım krem şantiyi bu şekilde tatlının üzerine sürdüm. Tatlıyı güzelce düzledim. Üzerine nasıl isterseniz süsleyebilirsiniz. İster Hindistan cevizi, ister ceviz hanımlar. Ben bu şekilde süsledim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımı izlemeyi, abone olmayı da unutmayın.